Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine kart açıyoruz ama bu sefer yirmi bir adet.
Evet. Evet. Bir tane şöyle on beşte var. Bir de arkadaşlar bunlardan. Arkadaşlar ilk paketimiz.
Neymar!
Aa, abi göster.
Oha! Tek de en iyilerden arkadaşlar.
Bakın. Hmm. Arkadaşlar Cristiano Cristiano sonra bir de Lewandowski. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an en iyi çıkan bende Neymar.
Bende de arkadaşlar Chris.
Yeniden söyleyeyim bakın. Vinicius Junior doksan beş, Neymar doksan dört, Merih Demiral seksen dokuzluk arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ne Goretzka bir, bir adam var.
Gorazzi doksan bir, Lewandowski çıktı arkadaşlar doksan altı.
Lewandowski, Doska, Doska, Cristiano Atsu.
Yani Atsu deprem depremzede arkadaşımız. Normalde arkadaşlar yetmiş dokuzluk ama kalbimizde yüzlük.
Aa dur, alttan açalım. Arkadaşlar ilk adam.
Evet arkadaşlar, ilk kartımız geliyor.
Arkadaşlar kimle kim? Uy! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Kim bu? Real Gonzalez ve Rodrigo de Paul. Arkadaşlar Neymar, Lionel Messi.
Neymar, Lionel Messi. İki tane takım arkadaşı çıkıyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Calvin Phillips ve Pellegrini. İyi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Zidane.
Zidane.
Maradona bir de. Maradona ile
Arkadaşlar Ronaldinho, Ronaldinho ve Gamona O D V Ev. Arkadaşlar.
Oha. Arkadaşlar. Aa, yine Lionel Messi ve
Arkadaşlar.
Muslera.
Arkadaşlar Holokart Muslera. Muslera üç yüz otuzluk.
Arkadaşlar bir de bakın ne çıktı.
O kim, adlarını oku.
Arkadaşlar Bruna.
Arkadaşlar bir tane daha Messi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Kvare Ratsikele ve Masur Light bir şey işte.
Matur.
Arkadaşlar kartlarımız mükemmel çıktı.
Arkadaşlar bir de buradan Bakkal abimize teşekkür ederiz. İki tane, bir tane kartı o kendisi hediye etti. Arkadaşlar bakın. Yeniden söylüyorum. Messi,
doksan altılık.
Bro, ee, şey seksen altı.
Bruno seksen altı, Muslera yüz otuz, Ronaldinho yüz doksan, Mugora Mugora mu ne arkadaşlar?
üç yüz otuz. yetmiş dört Maradona doksan.
yetmiş dört, Maradona yüz doksan sekiz, Zidane yüz altmış dokuz, Calvin seksen iki,
Zidane. Cal Calvin Please. İşte seksen iki.
Pe- Pellegrini arkadaşlar seksen üç, Neymar doksan üç, niye yine Messi?
Pellegrini. Neymar. Arkadaşlar. Gon.
Efsane.
Evet. Şimdi.
Sonra De Paul, Cristiano Atsu, Lewandowski, Goretzka, Neymar doksan dört, Vinicius, Vinicius Junior doksan beş, Merih Demiral
Arkadaşlar mükemmel. Cristiano, Lewandowski, Graham, Neymar, Vinicius, um,
seksen dokuz arkadaşlar.
Kurt Vasili.
seksen dört ve Mati'de o da seksen dört.
Arkadaş
Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız
abone olmayı
like atmayı ve
unut ve küçücük zil tuşunu atmayı unutmayın. İsterseniz yorum da atabilirsiniz. Abi bir şey diyeceğim mi?
evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar biz önceki videomuzda yetişkinler için yapmışız galiba, bizim hatamız.
İlk videomuzda on dakikalık.
Evet arkadaşlar, gizlenmişlerde dokuz yüz on sekiz yazıyor ama normalde hiçbir şey yazmıyor. Biz gizlenmişlere baktık. O dokuz yüz on sekiz like almış.
dokuz yüz doksan sekiz abi.
Evet arkadaşlar, yanlış söyledim, affedersiniz. O yüzden, o yüzden size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Özür dileriz, bizim hatamızmış.
Evet.
Biz de biraz üzüldük, sonradan baktık, özür dileriz. Arkadaşlar biraz...
Abi bir de şeyin gizlenmişlerine bakalım mı biz? Hani ikinci üç kart açmıştık ya sporcunun.
Evet.
Onlarına bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler gelmişti. Bir de biz gizlenmişler nasıl bir şey?
Bilmiyoruz ki. Arkadaşlar bir dahakine daha çok açarız inşallah. Zaten kartı zar zor aldık.
Evet. Babamdan zar zor yani para kestik. Onu da söyleyelim.
Arkadaşlar söyleyeyim. Sporcu iki bin yirmi üç Sporcu iki bin yirmi üç maç, maç başlıyor.
Sporcu sporcu. Devre iki.
Devre iki arkadaşlar. Arkasında on dört artı bir yazması lazım. Zaten her yerde yazıyor.
Bir, bir de bir de şunlar var arkadaşlar.
Arkadaşlar kartları sayalım mı kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane arkadaşlar. Tam tahminimmiş.
A
Hamza dedi yirmi falandır.
Veya on dokuzdur.
Ay.
Ben yirmi bir dedim. Benim hesaplamam doğruymuş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar böyle videoların lütfen devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
istiyorsanız evet sizin için.
Biz yaparız.
Arkadaşlar artık bir şey söylemeyeceksek siz de inşallah videoyu beğenip abone olursunuz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Kalın. Mutlu kalın.